Su isteyen var mı? Abla su ister misin?
Abi tartayım mı abi? Mendil?
1 lira abla.
Tamam abi. Tamam.
Su ister misin abi?
Abla mendil de al bence, üstüne dökebilirsin. Tamam abla.
Su isteyen. Su isteyen var mı?
Abla kalem var, çakmak var, kalem var, mendil var. İstersen pil de var.
Abla su ister misin? Topladınız mı paraları?
Topladık da daha gelmedi ki. Aa Memo. Gel gel.
Ne haber kanka?
İyi, teşekkür ederim.
Bunlar senin.
Neden?
Bizden işte ya, Melek abla için. Olanları duyduk.
Çok teşekkür ederim ama ben alamam.
Niye oğlum?
Gerçekten alamam.
Ya amma naz yaptın işte, koy cebine.
Al dediyse kal.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Lafı mı olur Memo?
Ben de işimi bitireyim, mahalleye gelirim sonra.
Tamam. Biz kaçtık o zaman. Hoşça kal Memo.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Ay üstüme iyilik sağlık kızım, ne yapıyorsun sen?
İşe gidiyorum anne.
Ay Allah'ım ya Rabbim kızım, hastasın sen. Bu halde nasıl çalışacaksın? Ya işi batsın ya, bırak, bırak şunu, bırak.
Ya anne bırak Allah aşkına. Oğlum küçücük haliyle tatil günü para kazanma peşinde. Osman desen malum bütün mahalle seferber olmuş, canını dişine takmış benim için. Ben nasıl yatayım evde? Anne bırak.
Ah be Melek, Melek. Of!
Bir gün çalışmakla ölmem, merak etme.
Ay Allah'ım.
Haydi görüşürüz.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ne Meleği laf dinler, ne Osman'ı laf dinler. Of!
Hop! Memo! Ne haber? Oo, hayırlı işler Memo Bey. Cukka sağlam bakıyorum.
Çok kağıt topladım bugün. Arkadaşlarım da elinde ne varsa hepsini bana verdiler.
Arkadaşlarım mı?
Evet, annem için topladıkları ne varsa bana verdiler.
Ne diyorsun be Memo? Vay be. <laughs> Ulan şu veletlerin yaptığına bak sen ya. O an insanlık ölmemiş be. Tamam hadi sen koy o paraları cebine de kalk biz rızkımıza bakalım hadi.
Ben geldim yine. Ay evde duramadım, ne yapayım? Bir haber var mı?
Yok.
Alo.
Polise haber vermedin inşallah.
Hayır hayır. Polisin haberi yok. Oğlum iyi mi? Can nasıl? Telefona ver.
Müdürüm. Oğlun yanımda değil ama iyi. İyi olmaya da devam etmesini istiyorsan... Söylediklerime harfiyen uyacaksın, anladın mı?
Tamam. Konuş. Ne istiyorsun?
2 milyon. 3 saatim var. Acele et.
2 milyon. Tamam.
Güzel.
Şimdi sen beni iyi dinle. Oğlumu incitirsen, onun kılına bir zarar gelirse... Senin gebermen için bütün servetimi harcarım. Sen de beni anladın mı?
Bana ayar vereceğine git de parayı hazırla. Saat işliyor. Parayı getireceğin yeri söylüyorum.
Dinliyorum.
Maltepe'de bir hurdalık var.
Tamam, biliyorum orayı.
Saat tam 4'te. Geç kalma. Polise haber verirsen oğlun ölür.
Önce oğlumu göreceğim. Onu görmeden para vermem sana.
Yok öyle ya ama. Parayı verdikten yarım saat sonra alırsın ufaklığı.
Hayır, olmaz.
Pazarlık yok.
Nasıl emin olacağım sizden? Ben sana nasıl güveneceğim?
Sen değil, biz emin olacağız senden. Dediğimi unutma. Eğer geç kalırsan ya da polise haber verirsen... Çocuk ölür. Bu kadar net.
Tamam. Tamam, kabul.
Levent, planımız şu şekilde işleyecek. Önce parayı getiren adamı yakalayacağız. Adamdan çocuğun tutulduğu yeri öğreneceğiz. Daha sonra da çetenin mekanını basacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı müdürüm.
Yalnız dikkat edelim, adama bir şey olmasın. Riskli bir durum.
Faruk, hemen 2 milyon hazırla bana. Hemen, çabuk.
Tamam.
Can iyi miymiş?
Bilmiyorum, konuşamadım. Öyle olduğunu umuyorum, iyi olduğunu.
Polise haber verelim Onur. Bu adamlara güvenilmez. Sözlerini tutacaklarının garantisi yok.
Ya polisi hissedip Can'a bir kötülük yaparlarsa? Bunu nasıl göze alırım baba? Sen göze alabilir misin? Yeterince kayıp verdik. Mert'i kaybettim. Can'ı kaybetmeyeceğim.
Bence de polisi hiç bulaştırmayın. Tamam. Sustum. Özür dilerim.
2 milyonun yarısı benim. 1 milyon. Giderim hemen köye. İsterim kızı babasından. Giderken de koç falan götürürüm böyle. Hatta koça kurdele murdele yaparım. Daha havalı olur ha.
Yani sen ilk önce şu koçu moçu bırak da Abine odaklan.
Niye ki?
Dedim sana abine güvenme. Feci kazıklayacak seni.
Yok ya, o benim abim ya. O kadar da yapmaz ya.
Sen duymadın galiba o lafı.
Hangi lafı?
Ye iç, akrabayla iş yapma. Sen parayı kırışacağız dediğinde abin sana ne demişti?
Kes dedi. Parayı mı aldık ki kırışalım dedi.
Heh, kendi ağzıyla söylemiş işte. Kırışması mı kaldı ne demek? Kırışmayacağız. Avucunu yalarsın demek.
Yok ya, anlaştık biz onunla. Abim bana kazık atmaz.
Sen öylesin. Benden söylemesi.
Evet, hadi koçum. Sen başla inceden baylar bayanlar hadi bakalım.
Baylar bayanlar.
Hayda oğlum yine mi ya? Ya sen eskiden buraları inletirdin, ne oldu? Nereye kaçtı sesin ya?
Dayı ne yapayım yani ben utanıyorum. Yani bağırmasam olmaz mı?
Olmaz koçum. Ne var utanacak yani, ne yapıyoruz ki sanki burada? Namusumuzdan ekmeğimizin peşindeyiz yani.
Dayı annem iyileşecek mi?
Gel lan buraya. Annen iyileşecek koçum. İyileşecek. Hem zaten bize bir şey olmaz ki. Niye? Çünkü biz şerbetliyiz oğlum. Yani bak bizim başımızdan eza cefa hiç eksik olmaz. Ha mesela bu bizim başımıza gelenler bir zenginin başına gelse ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Cortlar. Çok kötü cortlar. Çünkü niye? Bünye alışık değil koçum. Çaktın. Kapış.
Çaktım kapış.
Ha şöyle ya, fabrika ayarlarına dön oğlum biraz ya. Hadi bakalım enerji enerji hadi koçum.
Baylar bayanlar, ünlü sihirbaz Osman'ın en yeni numaralarını kaçırmayın.
Hadi oğlum be. Hadi. Hadi vur be. Vur. Puh, Allah'ın kazması seni ya.
Hadi Memo, başlat planı.
Of.
Ya benim çok çişim geldi ya.
Oğlum senin de amma çok çişin geliyor ya.
Ne yapayım Suat abi Allah aşkına ya? Tıma mı takayım?
Ya hadi gel, hadi gel.
Ayıp ediyorsun ama.
Hadi gel, gel hadi. Gel. Çabuk. Hadi bak burada bekliyorum ha, fazla oyalanma.
Bekle sen bekle. Çok beklersin.
Ne oldu lan, düştün mü?
Yok bir şey ya. Klozetin kapağı düştü.
Lan! Gel buraya, kaçma! Sakın bir yere kıpırdama.